Evet efendim, abdest arınmak, temizlenmek. Aslında sadece arınmak, temizlenmek değil, bu şer'i kısmı, dış kısmı. Çünkü malum haliniz gusül abdesti bile alsak namaz abdesti almadan abdestli olmuyoruz. Yani bir insan bütün vücudunu yıkamış dahi olsa illa ve illa o anda bir ikinci abdest olan namaz abdestini almak zorunda. İşte bu ikinci abdestin manası su ile dirilmek demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de suyun diriltici yegane özellik olduğundan bahseder. Demek ki su ile elimizi, yüzümüzü, bacaklarımızı, ayaklarımızı, bütün vücudumuzun organlarını diri hale getirip Allah'ın huzuruna öyle durmanın mecburiyeti abdestle anlatılmıştır. Abdestin sonucunda insanın varması gereken dört tekbiri birlemektir. Yani Allah'ın huzuruna nerede dört tekbir birlenir? Cenazede birlenir. Allah'ın huzuruna ölü gibi çıkmak demektir. Burasının çok önemli bazı manaları vardır. Mesela önce ayakkabıları atmak. Yani biz evimize girerken mabedimiz olan eve sadece temizlik açısından değil ki bugün çok önemli. Aynı zamanda ayakkabıları atarak Hz. Musa'ya eşlik ederiz. Malum haliniz Hz. Musa Kur'an-ı Kerim'de Allah'a senin huzurunda seni nasıl görebilirim diye sorduğunda Allah ayakkabılarını atarak demişti. Ayakkabılardan maksadı sorduğunda sağ ayakkabısının dünya sevgisini, sol ayakkabısının da ahiretteki cennet isteğini. Yani bütün düşünce ve fikirlerden arınarak Allah'ın huzuruna çıkmak gerektiğini bize öğretiyor. Abdesti alıp bütün organlarımızı dirilttiğimiz zaman şu dört şeyi terk etmemiz lazım. 1. Huzura giderken nefsi terk edeceğiz. Yani huzurlu namaz kılınızdan kasıt Allah'la birleşerek Allah'ın huzurunda olarak namaz kılınız. O zaman çok sevdiğimiz, çok arzuladığımız hiçbir şeyi kendimiz de dahil düşünmeyeceğiz. 2. Dünyayı terk edeceğiz. Yarın ne yemek yapacağız? Evimi ne renge boyayacağım? Bu gibi bütün Allah'tan uzak tutan düşünceleri terk edeceğiz. Üçüncü terk cennet ihtiyacıdır. Cennet ihtiyacından kasıt her şey benim hoşuma gittiği gibi olsun, her şey bana mutluluk versin gibi bir düşünceden uzak durmak, onun yaptığının güzel olduğunu bilmek ve onun yaptığının bize mutluluk vereceğine inanmak demektir.
Yani neyi terk ettik? Dünyayı terk ettik. Ahireti terk ettik, cennet ihtiyacını. Nefsi terk ettik. Artık terk edecek bir şey kalmadı. Dördüncü defa ki mana terki terktir. Yani terk edecek hiçbir şeyin kalmaması. İşte abdestin hakikati budur. İnsan elini, ayağını, gözünü, başını, her şeyini Allah'tan uzak tutan bütün düşüncelerden arındırarak diriltir ve sonra da bu dört terki terk eder ve dört tekbiri birleyerek bir ölü mevkiinde namaza başlar. Bir de şu var ki Hazreti Şibli bir gece uyumuş, uyanmış ve sonra namaza durmuş. Bazı müritleri demişler ki efendim sizin şeyinizi, yolunuzda uykunun abdesti bozduğu söyleniyor. Peki siz uyudunuz, uyandınız ama abdestsiz namaza durdunuz. O demiş Allah'la irtibatı kesenler içindir. Yani biz hep kestiğimiz için abdest almak mecburiyetindeyiz ama uykusunda bile Allah'la irtibatlı olan kişi için işte abdestin asıl manasının Allah'la daimi irtibat kuracak şekilde idrakli ve diri olmak demek olduğunu düşünürsek bu bakış açısından idrak anımızda abdestimiz bozulmuyor, idraksizlik anımızda abdestimiz bozuluyor demektir. Namaz Miraç'tan gelen çok mühim bir özelliktir. Allah'ın peygamberi Miraç'ta Allah'ın zatında kendi hakikatini gördükten sonra, yani hakikati Muhammediye'yi gördükten sonra tekrar bu aleme dönerken ne büyük bir peygamber ki bu lütfun kendi ümmetince nasıl yaşanacağını Allah'a soruyor. Allah-u Azimüşşan'da namazı farz kılıyor. 5 vakit namazı farz kılıyor. Bu 5 vakitten kasıt vücudun 5 organının Allah'ı idrak etmesidir. Bunların içinde nefis, kalp, ruh, sır ve hakikat var. Bu organlar vücutta Allah'tan haberdar olması için 5 vakit namaz kılmamız gerekiyor. Dolayısıyla namazdan kasıt bütün ümmetler kendilerince namaz kılmışlardır. Yani işte biliyorsun Yahudiler de ayakta sallanarak, ayakta kıyamda ben diyerek, Hristiyanlıkta rükûda Hz. İsa'nın eğildiği gibi. Ama İslam'ın namazından kasıt asıl secdedir. Yani insan yok olacak ki namaz hakikat olsun. Burada peygamberin bir hadisinden bahsetmek lazım.
Bana Allah dünyanızdan üç şey sevdirdi. Kadın, koku ve gözümün nuru namaz diyor. Burada kadından kasıt nefistir. Yani Allah bana nefisleri sevdirdi. Nefislerin tekamülünü, nefislerin en üst seviyeye gelmesi için yaptıkları tekamülü bir manada da bütün yaratılmışları, çünkü çeşitli nefisleri sevdirdi. Bundan neden sevdim? Onlardan duyduğum kokuyu, yani koku burada hakikat demek. Hakikati hissettim. Ve onun için onlardaki Allah'a ait kokuyu sevdim. Bu ikisini yapınca gözümün nuru namaz oldu. Yani gözüm nurlandı, kalp gözüm açıldı. Ben miraç yaptım. Yani namaz bu hale geldiğinde herkesi kabul eder, herkese hürmet eder, herkese Allah'ın bir ismi olduğunu idrak edersen namaz secdede hakikaten miraç haline geçebiliyor. Bu da çok önemli.